Zafer. Büyük himmetlerin, yüce gayretlerin tomurcuklaşmasıdır zafer. Emeğin, cehdin, ızdırap ve sancının petekleştiği noktadır zafer. Zafer, canlılar aleminde, hususiyle insanlar arasında en tatlı ümniye, en cazip rüya olarak daima arzu edilen ve asla vaslına doyulmayan bir Leyla'dır. Beşer, var olduğu günden beri binbir yılan kavilerle zirvelere tırmanarak onu aramış ve türkülerinde hep onu hecelemiştir. Kim bilir, belki de bu hususlar her varlık için söz konusudur. Evet, şayet insan kulak kesilip varlığın sinesindeki sessiz musikiyi dinlese, her şeyin nabzının zafer diye attığını duyacaktır. Zira umum kainatlar sırlı bir şevkle, canlılar kendi insiyakları ölçüsünde, insanlar da kendi iradeleriyle hep zafere tırmanmaktadırlar. Zafer için horozlar birbirlerinin ibiklerini al kan içinde bırakırlar. Onun için koçlar boynuz boynuza gelir, vuruşurlar. Onun için mandalar birbirlerini kovalayıp durur. Onun için kedi, köpek birbirine diş gösterir ve homurdanır. Bu uğurda hoş olmayan şeyler de cereyan eder ama eşyanın tabiatı bu. Her nevi kendi zaferi ve kendi hakimiyeti için kavga verir. Her sınıf üstün geldiği ve yaygınlaştığı nispette övünür ve mutluluk hisseder. İnsanoğlu da öyledir. O da zaferlerle coşar, zaferlerle neşelenir, içinden zafer duygusu silinince de bir ağaç gibi kurur ve ölür. Ağaç canlı kaldığı sürece meyve verir. İnsan ise zafer meyveleriyle canlılığını sürdürür. Zafer duygu ve düşüncesinden mahrum bırakılınca da hemen pörsür ve söner. Çiçekler, yapraklar, yüce ağaçların tepelerinde ne ise zafer takları da insanoğlu için aynı şeydir. Çiçeksiz ağaç metruk ve garip, zafersiz insan da bahtsızdır. Tulu, güneşin zaferi, ona bağrını açıp Mevlevi gibi dönme yerin, menzilden menzile koşarak her ay bir kere bedir olmada ayın. Petek arının zaferi, ağ örümceğin, yukarılara doğru pervaz etme de kuşun. Petek yapma hendesesini bilmeyen arı, ağ örme esrarından habersiz örümcek ve uçmasını beceremeyen kuş talisizdir. Ya hayatında bir kere olsun zafer gülbankı dinlememiş insan?
Milletler zaferleriyle tarihe girmişlerdir. Kültür ve medeniyet ekşi tatlı meyveleriyle hep zafer kaideleri üzerinde gelişmiştir. Ümranlar, fatih ve muzaffer kumandanların geçtikleri yerlerde yeşermiş ve mevcudiyetlerini de fetih ve zaferlerle devam ettirmişlerdir. Roma, Romalı askerlerin sefer ve zaferleriyle ihtişama erdi. Ve her gün yenilenen zafer taklarıyla devlet diri ve ordu da disiplin içindeydi. Romalı asker sefer ve zaferi unutunca devlet korkunç bir migrene, millet de onulmaz bir miyokardite tutuldu. Bundan ötesi ise dahili kargaşa ve tıpkı kan kanserine müptela bir bünye gibi içten içe eriyip tükenme. Atina, kör düğümü çözen muzaffer askerin omuzlarında yükseldi. Yıldırım süratiyle bir baştan bir başa bütün cihana sesini duyurdu ve kendini tanıttırdı. O da muzaffer askerini tarihin bağrına gömdüğü gün bütün dünyaya karşı fermuarını kapatarak içten içe erimeye durdu. Artık orada da eski yiğitler yerlerini bir kısım iyi dişlere, hakiki kahramanlar da mitlere terk ediyorlardı. Alabildiğine sarsık ve zebun olan bu dönemin Atinalısının perspektifinde sadece eski metrukatın mozaiği vardı. Ne gariptir ki Batı da onun bu jelatinli dönemine vurulmuş ve çaputlara sarılı Helene'yi ibrişim ve danteller içinde Rönesans mihrabına yerleştirmiştir. Bu hareket ise fecrinde tek zafer yıldızı doğmamış Batı'nın üsturevi bir yıldızı popülerize ederek gecesinde binlerce yıldızın kol gezdiği bir dünyaya yutturmasından başka bir şey değildir. Vaka Batı hep aynı akrobatlıklarla sahneye çıkmış ve aynı gözbağcılıkları yapmıştır. Evet, başkalarının zaferlerini allayıp pullayıp sahneye koymak dururken ne gerek var zaferin yüksek ve meşakkatli tepelerini aşmaya? Anadolu insanı da kendi yurdunu zafer takları üzerine kurdu. Öyle ki bu vatanın her parçası ve bu ülkede geçen zamanın her bölümü onun zafer türkülerinden biriyle tanınır ve biriyle yad edilir. Yılın hiçbir günü yoktur ki takvim ibresi o gün içinde Anadolu insanına ait birkaç zaferi göstermesin. Yerinde yüce duygu ve düşüncelerin havarisi olarak elindeki hakikat mesajlarını dünyanın en ücra köşelerine kadar taşıması, yerinde şimşekler çakan kılıcıyla zulüm ve zulümatı dağıtarak başlarda gezen zalim ayakları yere indirmesi ve yerinde ümitsiz ve karamsar ruhlara iman ve heyecan kazandırarak tıkanan fazilet yollarını açması, Anadolu insanının mühim zafer saiklerinden olmuştur. O, bu saiklere saygılı kaldığı sürece de canlılığını devam ettirmiş ve onurunu korumuştur. Aksine tagallüpler, esaretler, tahakkümler, mezelletler. Bir de Anadolu insanının her türlü imkandan mahrum bırakılarak boğulmak istendiği dönemde elde ettiği zaferler vardır ki, asıl onu efsaneleştiren de onun bu zaferleridir. Evet, başka milletler için müdafaa ümidi dahi kalmadığı en kritik dönemlerde onu bütün dinamizmiyle taarruzda görürüz. Ülkesinin dört bir taraftan sarıldığı, bütün yabancı dünyaların akın akın üzerine geldiği, eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. En karmaşık, en ümitşiken hallerde dahi onun ehli salibin savletini kırdığına ve ecdadının ruhunu şad ettiğine şahit oluruz. Fıtratı müteheyyiç bu milletin müdafası taarruzundan, taarruzu da müdafasından geri değildir. Duyup doyduğu yüce hakikatleri başkalarına duyurmanın delisi olarak Himalayaları aştığı gibi Alplere ve Pirenelere de uzanarak ayların, güneşlerin bir başka doğup battığı bu ülkelere de ışık ve ümit götürmüştür. O, bu yüce vazifeyi yaparken ne kadar coşkun, ne kadar atılgansa, kolunu, kanadını kırıp üzerine çullandıkları zaman da o kadar yavuz ve o kadar yamandır. Bir de madde ötesi insanın kendi içinde, kendi nefsine karşı elde edeceği zaferler vardır ki, en çok takdire şayan olan ve semavi gülbanklarda yerini alan da işte budur. Ferdin kendi içinde, kendisiyle olan kavgasında muvaffak olması. Bu vadide kazanılacak her zafer insanı derinleştirir, buğutlaştırır ve onu binlerce zaferin kahramanı olmaya namzet kılar.
Kanaatimce milletimizin asırlarca devam ede gelen zaferler zincirinin temel rüknü de bu olsa gerektir. Yoksa sınırlı imkan ve sınırlı kuvvetlerle bütün cihana karşı verilen kavgadan muvaffak çıkmayı izah etmeye imkan yoktur. Evet, bizim tarihimizdeki gerçek fatih ve muzaffer kumandanlar hep bu içteki zaferin kanatlarıyla yükselmiş ve o sayede Hızır'la sohbete ermişlerdir. En büyük cihat unvanıyla ferdin derununda başlatılan bu kavga, daha sonra onun bütün davranışlarını tesir altına alarak ona yenilmezliğin sırrını öğretir. Zira kendi içinde zafere ermiş böyle bir el, maddenin ve kuvvetin bütün hokkabazlıklarını bir anda yutar ve yok eder. Tur'un esrarını ruhuna geçirmiş bir baba yiğidin nazarında, kemmiyet bütün debdebe ve alayişiyle keyfiyetin zerresine ram olur. Bundan ötürüdür ki bizim zaferlerimiz ve bu zaferleri bize hediye eden askerlerimiz başkalarından tamamen ayrılır ve farklı bir durum arz ederler. Bizde nefsin frenlenmesi, ferdin kendi kendini yenmesi bir esastır. Bu itibarla nefsinin esir ve zebunu olan bir insan, İskender dahi olsa zavallıdır ve acınacak haldedir. Yüce duygu ve yüksek idealleri gönüllerinde abideleştiremeyenler, şahsi istek ve arzularına karşı koyamayanlar, hakka saygı ve hakka esaretteki zevki idrak edemeyenler, bir baştan bir başa bütün cihanı fethetseler dahi asla zafere ermiş sayılamazlar. Ölçülerimiz içinde muzaffer sayılan millete binler selam.